Merhabalar. Bugün on iki Haziran Perşembe günü ve <laughs> bir kahve falına da gelmiş bulunmaktayız. Bakalım bugün neler olacak. Nasıl akıyor? İçiniz açılmaya başlamış arkadaşlar. Ve bu aralar çok konuşmuşsunuz. <laughs> Ve düşmanlarınız çok. Gerçekten herkese kendinizi konuşturmuşsunuz. Bıyık altından size gülenler var yani. Ve nasıl diyeyim? Siz gerçekten çok büyük bir konu mu var? Herkese konuşturmuşsunuz epeyce kendinizi. Böyle yılanlar, şeyler. Ve bu konuyu da temiz arkadaşınız yaymış. Hani çok yakın arkadaşınız, bildiğiniz insan yaymış. Bir tane kuş, devlet kuşundan, devlet dairesinden bir haber gelecek. Ve şişman bir tane kadın tarafından size bilgilendirilecek. Koşa koşa size gelip bilgilendirilecek.
Sizi gerçekten seven hani aileniz var. Sizin için bu bir hani bilgiden sonra, haberden sonra dualar, secdeye yatmışlar. Böyle dua ediyorlar. Büyük bir kısmetiniz var. Kız mısınız, erkek misiniz bilemem ama izleyenler. Yani epeyce büyük. Evliyseniz hani muradınız olacak. Evli değilseniz de bir söz, nişan ya da evleneceksiniz yani. Bir tane bir yere gitmek istiyorsunuz. Deniz, denizli bir yere, deniz kenarında. Bir kafama dinleyeyim. Şurada tatil yapayım, tatil yapamadım uzun zamandan beri. Gideyim de tatil yapayım, rahatlayayım, kendi kafamı bir dinleyeyim. Ama siz, siz <laughs> hani öyle yapacaksınız da öyle düşünüyorsunuz. Birkaç kişiye daha söylemişsiniz. O ne güzel olmuş. Ne güzel olur. Biz de gelelim, hep birlikte gidelim. Epeyce yani kişiyle gideceksiniz deniz kenarına. Bir tatil gibi yapacaksınız. Üç tane ayrı ayrı yerden iş mi istediniz? Hani böyle iş başvurusuna mı yaptınız? Ne yaptınız? Birinci de olmamış. İkinci de biz sizi ararız denmiş. Hani olur olmaz. Üçüncü de olacak gibi. Hani elini açmışlar. Çünkü hani bir şey veriyorlar size. Olacak üçüncü de. Bir de çok sıkılmışsınız. Burada ayakkabı çıkmış. Çok sıkılmışsınız kardeşlerim.
Bu kadar sıkıntıya gelmeyin ya. Ve işleriniz kaplumbağa hızında, ne düşünüyorsunuz şurada kaplumbağa hızında gidiyor yani. Epeyce yavaş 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 ne işiniz varsa hani düşüncenizde, hayatınızda çok yavaş gidiyor. Kendi kendinize konuşmuşsunuz epeyce, içinize atıyorsunuz. Kimseye anlatmıyorsunuz. Hani anlatsam el alem bana ne der diye düşünüyorsunuz. O yüzden ve anlatmışsınız bir kişiye de, o da yani kıskaçlarını açmış, direkt seni boğmaya çalışıyor. Yanlış hani senin o huylarını, ona uymayan laflarını olduğu için seni boğmaya çalışıyor yani öğrendikten sonra. Kısa iki tane yolun var. Ayrı ayrı gitmek istediğin ama ikisi de birbirine bağlanıyor. Ve önüne oradan da bir para geliyor ufak tefek. Güneş doğuyor hanenize. Ve şurada iki tane aklınızda araba fikri var. Küçük modelini mi alsam yoksa büyük modelini mi alsam? Gri hani araba modellerinden, renginden. Bu küçüğünü mü alsam, büyüğünü mü alsam? Oluyor da ama hangisi aklınızda ki hani onu bir seçebilirseniz ondan sonra <laughs> alacaksınız. Ama içiniz açılmış, çok dertlenmişsiniz ama açılmış. Böyle hanenize de ay doğmuş.
Küçücük bir bebiş haberi alacaksınız birinden. Allah sizin o haberden sonra daha güzel eylesin hanenizi. Bir de tabağınıza bakalım. Dilek tutun bakalım. Olacak mı olmayacak mı? Direkt yani olacak bu hızla. Sizin içiniz gerçekten çok karışmış. Epeyce. Böyle konuş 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 konuş. Epeyce karışmış. İki kişinin gözü var üstünüzde. Silah patlıyor. Tez haberiniz gelecek. Şurada da çeşmeyi açmışsınız, bereket olacak. Paralar size gelecek yani. Bir yere gerçekten siz ne yapıyorsunuz? Hazırlanmışsınız. Savaşa gidiyormuşsunuz gibi. Böyle epeyce nasıl laf savaşına mı? Böyle asker gibi olmuşsunuz. Sırtınıza çantalar almışsınız, silahları vesaire. Savaşa gider gibi gidiyorsunuz. Haydır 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 haydır. Karşı taraf kaçıyor <laughs> böyle gördüğünden dolayı. Ailenizi koruyorsunuz. Sizin aileniz gerçekten size dua ediyor.
Diyor ki Allah'ım çocuğumu siz koruyun. Allah'ım sen koru ya Rabbim diyor. Yolum var. Uzun bir yol. Önü açık, tertemiz. İş istiyorsan direkt o iş olacak. Önünde de para, bir demet. O yüzden işiniz olacak yani kardeşlerim. Böyle dağlara tırmanıyorsunuz teker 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 teker, basamak basamak. Siz en alttasınız. Ee, çalışarak en üste çıkmaya çıkacaksınız tabii ki de. Çalışıp ondan sonra en üstten de sizi çok ezmişler. O yüzden beni nasıl ezersiniz? Ben çalışayım da görün siz. Burada yine bir balığınız var. Kısmetiniz olacak. Gelecek. Valla siz erkekseniz uzun boylu, biraz pehlivan gibi hani <laughs> kalıplı bir insansınız erkekler. Ondan sonra karşı tarafınızda kısa boylu bir kızçe. Kızlar dinliyorsa kızlar da kısa boylu, oğlan uzun boylu. O iş olacak. Hayırlısı olsun. Dikkat edin, yılanın var. Yılanla valla ailenizde, akrabalarınızda yılan var. Sizi sokmaya çalışıyor. Siz dikkat edin. Ve yani konuş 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 bu kadar. Siz de içinize atmayın, sıkıntı eder size de. Ağzınıza geleni söyleyin. Bugünlük de bu kadar. Hakkınızda hayırlısı olsun. İyi günler.